Net duyduğum şu abi.
Ha.
Hoca işini tamamladık. Bana denilen şu. Sonuna kadar 12 Eylül Cuma akşamı gecesine kadar, transferin sonuna kadar 8 numara kovalayacağız. İyi bir fırsat doğarsa birkaç seçeneğimiz var. Bu adamı alacağız.
Ha.
Alındığında ne olacak? Şu anda biliyorsun Aziz Folu falan çıkar. BK ile beraber 14 yabancı.
Evet.
BK'nın sözleşmesi ocağa kadar dondurulacak.
Evet.
Lisansı çıkarılmayacak. Ve Ocak'ta bir daha bakılacak.
Evet.
Olmazsa BKO'da stoper krizi nedeniyle tutulacak, lisans çıkarılacak 8 alınmazsa. Ama onun da top oynaması, sahaya çıkması 1,5-2 ayı bulur. Takımla daha yeni yeni çalışıyor.
Hı hı.
Keşke hem stoper krizi Yusuf gönderilmeyerek doğrulmasaydı hem de 8 numara çoktan alınsaydı. Ben hala umutluyum BK'nın sözleşmesinin 8 geldikten sonra çıkarılmayacağından ve bir 8 bulacaklarından. Çünkü şu anda bak abi orta saha rotasyonunda. Bak 6 numara kim var? İsmail, Bartu, Edson. O da sakat. 8 numara kim var abi? Mert Hakan Yandaş, Fred. İkisi de soru işaretli.
Kadroda aslında 8'in tilla var da İrfan mesela hiç düşünülmüyor.
Oynayamaz artık. Ben de biraz senin gibi düşünüyordum.
Ama artık orada uzun zaman olduğu için
Ama birkaç defa izledim. Temposu yetmiyor abi.
yetmiyor. Evet.
Yetmiyor.